Sen arabadan sakın inme.
Gelmezsin sanıyordum.
Ben de aynı şeyi senin için düşündüm.
Ben kötü adamım. Korkusuz olmak zorundayım.
Korkusuz değil de vicdansız daha doğru. Kızımdan ne istiyorsun?
Kızın umurumda değil. Ben fotoğrafları istiyorum.
Fotoğraflar kızımda değil.
Ben öyle düşünmüyorum.
Kızımı rahat bırakacaksın. Neyin peşinde olursan ol. Bir daha onun yanına asla yaklaşmayacaksın.
İstediğimi verirsen uzak dururum. Yoksa
Yoksa ne lan? Yoksa ne?
kızını da annesinin yanına yolcu ederiz.
Öldürürüm lan seni. Seni öldürür buraya gömerim seni.
Baba, ne yapıyorsun?
Bir babanın çocukları için neyi göze alabileceğini sen hiç anlamamışsın.
Benim anlamadığım çenesine silah dayanınca korkacak birine mi benziyorum? Beni hayal kırıklığına uğratıyorsunuz.
Kork ya da korkma. Geberir gidersin işte.
Diyelim ki beni öldürdün. Adamlarımın kızını kaçırıp paramparça edip bir çöp tenekesine atmayacağını nereden biliyorsun?
Öldürürüm lan seni. Öldürürüm. Öldürürüm seni.
İndir silahı.
Baba sen de indir şu silahı.